Düşünün, sonsuza kadar yaşamak mümkün olsaydı. Bu küçük meduza, bilim insanlarının ölümsüz meduza dediği Turritopsis dohrnii, hayat döngüsünü sıfırlayabiliyor. Yaşlandığında veya yaralandığında hücrelerini yeniden gençleştirerek tekrar bebek aşamasına dönüyor. Yani yaşlanmıyor ve potansiyel olarak sonsuza kadar yaşayabiliyor. Bu meduzanın sırrı hücrelerinin her seferinde kendini yeniden programlamasında yatıyor. Bilim insanları hala bu inanılmaz canlıdan öğrenmeye çalışıyor. Gelecekte insanlar bu mekanizmayı çözebilirse belki de yaşlanmaya karşı yeni yöntemler keşfedilecek. Ama şimdilik Turritopsis dohrnii derin okyanuslarda sessizce ölümsüz hayatını sürdürerek bize doğanın ne kadar mucizevi olduğunu hatırlatıyor.